Nasılız? Ee, Işık F X'e gidiyoruz. Ece Pulaş var, bizi bekliyor. Ece merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar.
Ee, biz burada e, Gülay Elif Girgin'le beraberiz. Ona da söylüyordum az önce, yine hareketli bir hafta olacak diye. Bu hafta neleri fiyatlayacağız? Nasıl bir hafta bizi bekliyor? Hem e, kur hem parite hem de diğer varlıklar açısından kısa bir değerlendirme rica ederim senden.
Tarım dışı istihdam haftasına başladık tabii ki. Daha pazartesi gününden piyasaların oldukça hareketli olduğunu görüyoruz. Tarım dışı istihdam verisi cuma günü gelecek ancak öncesinde A B D tarafından bazı öncü göstergeler var. Bunlar ortalama saatlik kazançlar, ticari denge, e, hemen arkasından tarım dışı istihdamla beraber gelecek olan A B D'nin işsizlik oranları. Bu datalara bakıyoruz aslında. Datalar genel olarak iyi bekleniyor. Bu da tarım dışı istihdam konusunda bize ümit veriyor. Ee, geçtiğimiz hafta biliyorsunuz dolar T L tarafında içeride faiz indiriminin söz konusu olmasıyla birlikte e, T L'nin değer kaybettiğini, doların da hızla yukarı yönlü hareketine hız kazandırdığını görmüştük. Ee, geçtiğimiz hafta aynı zamanda şunu söylemiştik. İçerideki datalar P P K kararı fiyatlanırken aynı anda A B D tarafından gelecek olan bilhassa Chicago Fed indeksi gibi önemli dataların da iyi beklendiğini ve aynı anda gelmesi durumunda dolar T L'de hızlı bir hareket yukarı yönlü hız kazanacağını söylemiştik. Nitekim beklentilerimiz doğrultusunda olan teknik seviyeler de böylece gerçekleşmiş oldu. Ee, iki elli bir on beş seviyesini biz direnç seviyesi olarak hedeflenmesi gerektiğini ve bu seviyenin kırılması durumunda iki elli iki yetmişe kadar rahat bir yükseliş söz konusu olacağını söylemiştik. Bu haftaya baktığımız zaman e, dolar T L'nin küçük çaplı geri çekildiğini görüyoruz. Ancak e, yukarı yönlü hız kazandırması için her geri çekilmenin bir destek seviyesi olduğunu söyleyebiliyoruz. Çünkü A B D tarafından gelecek olan dataların e, iyi gelmesi durumunda yaklaşık bir bir buçuk puanlık yükseliş daha söz konusu olabilir dolar T L tarafından. Tabii ki dataları e, takipte kalmamız gerekiyor bu hafta. Euro dolar tarafına bakacak olursak az önce Almanya'dan, İspanya'dan, İtalya'dan önemli P M I verileri geldi. Son bir buçuk aydır İtalya, Fransa ve İspanya'dan gelen işsizlik oranlarının, P M I verilerinin biraz daha iyileştiğini görmeye başladık. Az önce gelen e, İtalya işsizlik oranları ve Almanya P M I verilerinin gözle görülür yükseliş söz konusu e, olduğunu, olduğunu gördük Euro dolar tarafında. Çünkü datalar iyi geldi. E, yaklaşık elli birimlik, elli pipslik bir yukarı yönlü hareket hız kazandı Euro dolarda. Bugün içerisinde yeniden Avrupa'dan gelecek olan datalar var. Aynı zamanda Cuma günü yine Avrupa'nın G D P verisi gelecek. Bu anlamda endüstriyel üretim oranları da gelecek. Bu anlamda biraz daha Euro dolar için toparlanma haftası olabilir. Ancak A B D tarafından gelen tarım dışı istihdamla birlikte Cuma günü öğleden sonra Euro doların yeniden bir on iki seviyelerine kadar toparlandıktan sonra hızla satış baskısı altında kaldığını görebiliriz.
Ece çok teşekkür ediyorum bu notlar için. Kolay gelsin, iyi bir hafta dilerim tekrar sana.